Hatay Büyükşehir Belediyesi kendi ürettiği sosyal sorumluluk projeleriyle şehir genelinde vatandaşlara hizmetini sürdürürken aynı zamanda sivil toplum kuruluşlarının da proje ve çalışmalarına destek oluyor. Hatay Büyükşehir Belediyesi Park Bahçe ve Yeşil Alanlar Dairesi Başkanlığı, Türkiye Üniversiteli Kadınlar Derneği'nin Yurduma Işık Ol projesi kapsamında yetmiş beşinci yıl ilkokulu öğrencilerinin okul bahçesinde defne, lavanta gibi farklı türden bitkileri toprakla buluşturmasına katkıda bulundu. Çocukların kendi fidanlarını kendilerinin dikip büyütmelerine olanak sağlayacak proje kapsamında Hatay Büyükşehir Belediyesi ekipleri toprağa dikilecek fidanların yanı sıra personel ve ekipman desteğinde bulundu. Yetkililer, geleceğimizin teminatı olan çocuklarımızın gelişimine katkı sağlayacak tüm sivil toplum kuruluş ve projelere destek olacaklarını aktardı.